Korkut ölmesin, Korkut'a bir şey olmasın diyenler kanalıma abone olsun bakalım. Kimler Korkut'u seviyor görelim. Zor bir görevin ardından açığa çıkan Korkut'u başkan düzenlediği operasyonla mafyaların elinden alacak veya bir tetikçinin teröristi vurmasıyla olaylar kapanacaktır. Eğer Korkut açığa çıkarsa Hamdi ile tekrardan bir arada olacaklar. Çünkü Hamdi ardında güçlü birini almak isteyecektir. Zor bir görevin ardından açığa çıkan Korkut, başkan tarafından düzenlenen bir operasyonla mafyaların elinden kurtarılacak. Bu operasyon sadece Korkut'un hayatını kurtarmakla kalmayacak. Aynı zamanda onun güçlü bir karakter olarak yeniden doğmasını sağlayacak. Ancak bu süreçte yaşanacak olaylar izleyicileri büyük bir gerilim içinde tutacak. Korkut'un başı belada ama onun cesareti ve kararlılığı izleyicilere umut verecek. Eğer Korkut açığa çıkarsa Hamdi ile tekrardan bir araya gelmeleri kaçınılmaz olacak. Hamdi Korkut'un en yakın dostu ve ona her daim destek olan bir karakter. Ancak Hamdi'nin de arkasında güçlü birini almak istemesi olayların daha da karmaşık hale gelmesine neden olacak. Bu durum Korkut'un hayatındaki dinamikleri değiştirecek ve izleyicilere sürprizlerle dolu bir hikaye sunacak. Korkut'un yaşadığı zorluklar yalnızca kendi hayatını değil, çevresindeki insanların hayatlarını da etkiliyor. Mafyalar ve tetikçiler arasındaki bu tehlikeli oyun, Korkut'un hem ruhsal hem de fiziksel olarak ne kadar güçlü olduğunu test edecek. İzleyiciler Korkut'un bu mücadelede nasıl bir strateji izleyeceğini merakla bekleyecek. Korkut'un açığa çıkması ona yeni fırsatlar sunarken aynı zamanda düşmanlarının da dikkatini çekmesine neden olacak. Bu durum Korkut'un mücadelede ettiği güçlerin daha da artmasına yol açabilir. Ancak Korkut'un içindeki cesaret ve azim onu her türlü zorluğun üstesinden gelmeye hazırlıyor. Hamdi ile birlikte hareket ederek düşmanlarına karşı koymak için planlar yapacaklar. Bu ikilinin dostluğu izleyicilere güçlü bir dayanışma örneği sunacak. Sonuç olarak Korkut'un hikayesi izleyicilere sadece bir aksiyon hikayesi değil, aynı zamanda dostluğun, cesaretin ve dayanışmanın önemini de hatırlatıyor. Herkesin Korkut'a olan sevgisi onun bu zorlu süreçte daha da güçlenmesini sağlayacak. Korkut ölmesin diyenler onun hikayesinin bir parçası olmaya devam etsin.